Kerim konusunda da Rusya biliyorsunuz Putin'in açıklaması çok önemliydi. Kur'an-ı Kerim konusunda da.
İs- İsveç'teki provokasyondan sonra
Dedi ki e, provokasyondan sonra çok önemli.
Tabii ondan sonra söyledi.
Çünkü niye? Ramazan, şey, düzeltiyorum. Kurban Bayramı'nın birinci günü Stockholm'de bir caminin önünde siz Kur'an yakıyorsunuz. Ve bunun Rusya'da suç olduğunu ve kendisine biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim hediye edildi. E, Tataristan'da ve, ve orada e,
Tataristan'da, Tataristan oranın dini müftüsü
Geniş bir Rus Müslüman
bu e,
Müslümanlarla görüştü.
nüfus da var.
ve Kur'an-ı Kerim'i Kur'an-ı Kerim'in kutsal bir kitap olduğunu da kabul ediyorum dedi.
yani sizin söylediğinize ilave e, kutsal bir kitap. Bir, bir başkası bir başkası mesela unutuluyor.
Ediyoruz dedi bir
E, bence bunu da söylememiz lazım. E, bu arada e, Papa Franciscus'un açılımı çok önemliydi. Papa Franciscus bu özellikle bakıyorum ve öfkeleniyorum dedi. Ve arkasından devam etti bu Kur'an yakma işleminden ve bunun yaygınlaştırmasından tiksiniyorum dedi. Bakın aynı kelimeleri kullanarak söylüyor.
nefret.
Sonra Avrupa Birliği'nin, yani tiksinme kelimesini kullandı. Nefretten çok daha üstünlü. E, ikincisi Avrupa Birliği'nin açıklaması da çok önemliydi. Kur'an-ı Kerim yakılmasına. Dedi ki e, bu e, açık bir, yani açık ara bir provokasyondur dedi. Yani bunu Avrupa Birliği tarafından.
Yalnız hocam e, lafınızı kesiyorum da Avrupa Birliği yani Avrupa'da e, Fransa'daki olaylar da yansıması da son yıllarda dipten dibe yükselen bir ırkçılık, ırkçılık var.
Evet.
Yani bunu yabana atmamak.
Yani ama tabii ırkçılığın ben meselesini biraz evvel söyledim. Yani özellikle e, yani İslam e, düşmanlığına doğru.
İşte bu hem İslam düşmanlığı üzerinden de gidiyor. Müslüman karşıtlığı değil. Yani İslam düşmanlığına dönüyor.
E, de, de, tabii tabii doğrudan doğruya İslam. Müslüman Müslüman kelimesini zaten biz şöyle kullanırız. Yani Türk Müslümanlığı diye kullanırız ama İslam bizi birleştiricidir. En üsttedir evet. O. Yani onun Türk Müslümanlığı vardır, Suriye Müslümanlığı vardır. Ritüelleri bile farklı olan bir bakış açısını ortaya koyar. Yani İslam tektir ama biliyorsunuz mesela IŞİD IŞİD demeyin arkasına durmanı Irak, Şam İslam Devleti dememesi için DAEŞ'i kullanıyoruz. Öyle değil mi efendim? Ne diyoruz orada? Irak Şam Devleti diyoruz.
Hocam müsaade ederse onunla ilgili de bir şey söyleyeceğim.
Evet. E, bir dakika ben bitireyim ondan sonra bir Güngör. Şimdi e, burada benim e, tespit ettiğim gene bazı şeyler var. E, bunların üzerinde durmamız lazım. Türkiye ne yapıyor? Türkiye bir kere hem uluslararası ilişkilerde özellikle e, son zamanlarda demeyeceğim, özellikle iki bin on yılından sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin karşıtlığı değil, kompartıman diplomasisini uyguluyor. Efendim kompartıman diplomasisi ne demektir? Şimdi e, gene e, şeyde o görüldüğü gibi Türkiye-Rusya ilişkilerinin trenini ele alalım. Trenin içerisinde bir takım kompartımanlar var.
Bu kompartmanlara giriyorsunuz. Bir anda hakikaten bir müttefiklik kadar birbirinizi kucaklayacak hareketler içerisinde bulunuyorsunuz. Ama öteki tarafta biraz evvel değerli kardeşimin söylediği gibi yani kalkıyorsunuz Hafter, Wagner işbirliği olan Libya'daki boğaz boğaza geliyorsunuz. Yani efendim başka boğaz boğaza geliyorsunuz ve hakikaten böyle o toplantılara katıldığım için söylüyorum. Bu karma ekonomik işbirliği toplantılarda bir cümleyi yazarsınız böyle. O toplantılar için söylüyorum. Yani bakan yardımcıların toplantılarına katıldığım için de söylüyorum. Bir cümleyi gidersiniz, izah edersiniz, altını imza attırırsınız. İmlasına bakar, virgülüne bakar yani. O kadar da önemlidir yani Rusya ile olan olan işbirliği de. Hatırlıyorum ben geçen sene biliyorsunuz ilk Ukrayna İstanbul görüşmeleri yapıldığı zaman dokuz saate yakın zannediyorum Dolmabahçe'de biliyorsun beraber yayın yaptık.
Dolmabahçe'de. Evet. Beraberdik hocam.
Yayın yaptık. Orada benim ilgimi çeken ve Rusya'nın illaki biliyorsunuz Putin çok doğru yapıyor. K G B'nin değil bu. Aslında devlet bürokrasinin içerisinden geldi.